Selamlar. Yeni bir videoya, Yogbox serisinin erken final videosuna hoş geldiniz. Neden erken final diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Bundan yaklaşık 6 ay önce 29 Kasım 2021 tarihinde Yogbox'un ikinci videosunu yayınlamıştım. Yayınladıktan yaklaşık 2 hafta sonra SSD'min bozulmaya başladığını fark ettim ve maalesef içindeki verileri kurtaramadım. Böylece save dosyamı kaybetmiş oldum. Fakat unuttuğum bir şey vardı. Videoları SSD'ye değil HDD'ye yani harici diskime kaydediyordum. Ve ben zaten 3. bölümün tamamını ve 4. bölümün bir kısmını oluşturacak kadar oynamıştım. Bunu fark ettiğimde seriye devam edemeyeceğim için yarıda bırakmayı, bir daha video atmamayı düşündüm. Ama neredeyse her gün gelen “abi öldün mü? Bu kanala ne oldu bilen var mı? Kaçırıldın mı?” tarzı yorumlara karşı kayıtsız kalamadım ve elimdeki videolarla son bir bölüm daha yapmak istedim. Son olarak yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak için abone olup çan açabilirsiniz. O zaman lafı daha da uzatmadan Yogbox serimizin final bölümüne geçelim. İyi seyirler. 41. güne vergileri toplamakla başlıyorum ve sonra şehir merkezini yükseltme emri veriyorum. Vergiler önemli arkadaşlar. Ertesi gün bizim Shrek'in yıktığı tarlayı tamir ettiriyorum. Yukarıdaki evlerin ve kendi evimin önünü düzlemeye çalışıyorum. Bu keyifli olduğu kadar uzun süren bir şey. 44. gün tekrar vergileri topluyorum ama bu sefer bir amacım var. Craft kitabında dolaşırken XP kitabı diye bir şey keşfettim ve bunun XP iksiri gibi olduğunu, yani yapıp kullandıkça sürekli olarak XP kazanacağımı düşündüm. Bu benim için müthiş bir şeydi çünkü zırhlarıma ve silahıma özellik basabilirdim. Bu yüzden hemen gidip halktan topladığım vergilerle ve benim yastık altındaki paralarımla altın yaptım. Fakat işler pek de istediğim gibi gitmedi. Yarınım yokmuş gibi craft ediyorum. Envanter dolana kadar yaptım ve kullanmaya başladım. Craft etmeden önceki seviyeme dikkat edin. Bir de ettikten sonrakine. Meğer bu XP kitabı mevcut olan XP'ni kitaba aktarıyormuş. Tabii benim bunu idrak etmem biraz zaman aldı. 45. gün evden çıkar çıkmaz tam meydanda Shrek'le karşılaşıyorum. Ama bu sefer Shrek'in karşısında oldukça akıllı, kaslı ve güçlü bir rakibi var.
Tabii efendim.
Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm. Bu kadar boş dolanmak yeter. Kendime bir iş bulmam lazım ve nasıl bir iş olacağını biliyorum. En büyük düşmanımız Shrek. Bu arkadaşın şehre girişini engellemek lazım. Ve bunun için zombi istilasında yaptığım gibi şehrin etrafını çitlemeye karar veriyorum. Bu arada izlemediyseniz zombi istilası serisine de bakmanızı tavsiye ederim. Sağ üstteki kartlardan ulaşabilirsiniz. Sonraki gün oduncuların arkasındaki ormanı temizliyorum. Bu orman çitlerin dışında kaldığı için oduncuların oraya yaklaşması bizim için tehlikeli olabilirdi. Bu sorunu da böylelikle aşıyoruz. Bir yandan çitleri dizip bir yandan etrafı düzleyip bir yandan da ağaçları keserken günler günleri kovalıyor ve 49. günün akşamında şehrin her kenarını çitlemeyi bitirmiş oluyorum. Bunu da rafting yaparak kutlamak lazım tabi. Ama fark ediyoruz ki hala içeride canavarlar dolaşıyor ve bizim avcılar ben hepsini öldürdükten sonra belirliyor. Maaşınızı keserim oğlum sizin, düzgün iş yapın lan. 50. gün çitleri 4 boşluk bırakarak ışıklandırmaya başlıyorum. Ve bu da bir günden fazla zamanımı alıyor. Bir problemimiz var arkadaşlar. Bizim inşaatçı çalışmak için çok fazla ip istemeye başladı. Bunun için normalde yapmayacağım ve bir nevi hile olarak gördüğüm bir şey yapıyorum. Oyunda erzak sandığı denen bir şey var ve koyduğumuz zaman koca bir gemiye dönüşüyor. Bunu daha önce söyledim mi veya gösterdim mi hatırlamıyorum. Çünkü en son oynamamın üstünden yaklaşık 6 ay geçti. Fakat daha önce ben o sandıktan çıkan eşyaları kullandım. Buna rağmen hala daha sıkıntı çekince son çare olarak gemiyi yağmalamaya gidiyorum. Vatandaş evini yükselttikten sonra erzak yetersizliğinden daha önce iptal ettiğim şehir merkezinin inşası için tekrar talimat veriyorum. Bu arada şu eve bir bakar mısınız? Hanginiz böyle bir evde yaşıyor arkadaşlar? Böyle bir başkan gördünüz mü hiç? Kendisi ayı gibi mağarada dağın içinde yaşarken halkını dubleks villalarda yaşatıyor. Evler yükseldikçe şehre yeni soylu vatandaşların katıldığını görüyorum. Diğerleri soysuz mu demeyin, oyunda öyle geçiyor. Tabi bunların bana ne gibi bir katkısı var bilmem. 53. gün akşama doğru dışarıda dolaşırken bir kule bulup başlıyorum tırmanmaya. Zombilerin gıdıklamalarına haşmetli kılıcımla tek atarak karşılık veriyorum. Son kata gelince de küçük bir üçkağıtçılık yapıp tüyüyorum. İlerlerken başka bir yapıya rastlıyorum. Büyük, kalabalık ve güzel görünen bir yapı. Tabi pek dost canlısı oldukları söylenemez. İçeridekileri de pek zorlanmadan tokatlayıp günlerini çalıyorum ve ertesi günün sabahına şehrin yolunu tutuyorum.
Yeni bir plana başlama zamanı geldi sanırım. Aklımdaki şey çok fazla craft içerdiğinden ve bende de bununla uğraşacak kafa olmadığından Crafting Table 2 yapıyorum. Tabii bunun çalışma mantığını anlamam da biraz uzun sürüyor. Crafting Table 2 envanterinizdeki malzemelerle neler yapabileceğinizi gösteriyor. Yani yok demir sağa mıydı tahta sola mıydı diye düşünmenize gerek yok. Tabii şimdi soracaksınız ne yapıyorsun da bu kadar craft istiyor ey başkanım diye. İşte bu. Küçük bir uçuş testimiz yok mu peki? İlk başta havalanmayan balon yakıtını koyunca başlıyor uçmaya. Uçuyoruz uçmasına da nasıl ineceğiz abi biz? Biraz kurcalarken yine başıma kötü şeyler geliyor. Balon kaybolacak diye canavliyle koşuyorum şehre. Ama hala niye yatağımda doğmuyorum çözemedim. Neyse o başka konu. Şimdi daha önemli bir olay var. Balonum nerede lan? Ha, buradaymış. Ben düşünce kimse çalmasın diye saklanmış manyak. Neyse şehir turumuza devam edelim. Güzelce park edip fırını yükseltme emri veriyorum. Fena durmadı sanki. 57. gün müzik kutusu yapıyorum. Evimde koymadığı planladığım yer pek uygun gelmeyince müzik kutusu için daha özel bir şey yapmaya karar veriyorum. Dizayn konusunda kötü olduğumu söylemiştim ama bu fena olmadı bence.
Şehir çok sade duruyor. Neyin ne olduğu pek belli değil. Ben sadelik severim ama eksik bir şeyler var. Şehre biraz modernlik katmak için yeni yeni şeyler deniyorum. Evler arasındaki bağlantıları güzel bir şekilde gösterecek ve büyük ihtimalle sadece benim kullanacağım beyaz taştan yollar. Balık baştan kokarmış arkadaşlar. Zaten mağaranın içinde yaşıyoruz. Bari girişimiz güzel olsun. Hep halka hizmet halka hizmet nereye kadar? 59 ve 60. günlerde sadece bunlarla ilgileniyorum ve keyifli bir şekilde yatağıma gidiyorum. 61. gün adeta bir müfettiş edasıyla şehri teftişe çıkıyorum. Bu çiftçi arkadaş sadece ben dürttüğümde çalışıyor. 365 gün yatıp 6 saat çalışıyor lavuk. Bunlar zaten sabahları horlaya horlaya uyuyor. Burada da birisi domuz dövüyor. Aferin gençler, böyle devam. Boş durmaktan canım sıkılınca yine macera aramaya gidiyorum. İlk gördüğüm kuleye tırmanmaya başlıyorum ve gerisini söylememe gerek yok. Tokatlayıp geçiyorum. Bu arada haşmetli kılıcımın geldiği son durum da bu. Oyunda daha önce hiç timsah görmemiştim. Gidip bir selamlaşayım derken agresif çıkıyor abiler. Ben de ağızlarının payını ve... Lan ne yapıyorsun lan? Aynı günün gecesi başka bir kuleye daha tırmanıyorum ama bu kule biraz garip. Ben ne kadar temkinli davranıp Counter Strike Shoulder Peek skill'lerimi kullansam da işler yine pek istediğim gibi gitmiyor. 62. gün balonla tekrar mini bir tura çıkıyorum. Eklediğim son şeylerden sonra bence şehir artık iki kat daha güzel gözüküyor. Ertesi gün şehrin her köşesine bir tane avcı evi yapılmasını söylüyorum. Emri verdikten sonra postacının yerine gidip en üst katını işgal ediyorum. Amacım burayı kendi depolama alanım olarak kullanmak. Şehri düzenliyorum, bizim inşaat ustasına malzeme yetiştiriyorum derken 65. günün akşamına geliyoruz. Yine teneffüs zamanı elleri arkada koridorda dolaşan müdür yardımcısı gibi dolaşırken bir şeyle karşılaşıyorum. Garip bir şey. Hemen gidip birkaç elma ve eğer alıyorum. Düldül'e hoş geldin deyin. Fark ediyorum ki Düldül biraz asabi. Üzerine binilmesinden pek hoşlanmıyor. Olsun be Düldül'üm, sen yine de hoş geldin. Karanlık çökünce ve etrafı çok fazla yaratık sarınca aydınlatma işlemlerine başlıyorum. Yarım kalan şehir merkezinin en üst katında tamamlanmış bir büyü odası var. Tek eksiği ise büyü masası. Onu da koyup küreğime verimlilik basıyorum ve yukarıdaki evlerin yan tarafını boşaltmaya başlıyorum. Buraya da ev yaptırmayı planlıyorum. Tabi tahmin ettiğiniz gibi bu çok uzun sürüyor. Ama sonunda yanındaki evin de inşası bitiyor ve beni tatmin eden bir görüntü ortaya çıkıyor.
Yeter mi? Yetmez. Evlerin önündeki engebeli araziyi de düzledikten sonra tarlanın alt tarafına şeker kamışı tarlası yapıyorum. İşim bittikten sonra evime geçiyorum ve kaydı bitiriyorum. Maalesef ki elimde daha fazla görüntü yok. Ama bir yandan da şuna seviniyorum ki kafamda şunu yapabilirim diye kurduğum neredeyse her şeyi 71 günde yaptım. Belki de kayıt silinmeseydi sonraki günler çok sıkıcı olacaktı. Kim bilir. Seriyi beğendiyseniz ve bu tarzda serilerin devam etmesini isterseniz aşağıdan videoyu beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.